Ve bizim günlerdir en çok sevilen elbiselerimizdendir. Kalın askılı, e, lacivertini, nar çiçeğini ve kahvesini tanıttık sizlere. Sanıyorum yüzlerce adet sattığımız elbiselerimizdendir. Yine bu defa şöyle renk ekleyelim istedik. Çok güzel bir mint rengimiz geldi. İnanılmaz güzel bir kumaşı var. Zaten pike modal kumaş olduğu için hafif bir soft bir görünümü var elbisenin, kumaşın daha doğrusu rengin. E, ve uygun bir çamaşırla herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle de göstermeye çalışıyorum size. O kadar sevdim rengini, o kadar güzel bir renk. Tam bir yaz rengi, içimizin açılacağı çok rahat bir elbise. Zaten alanlar kaliteyi biliyorlar. Bu fiyata alınabilecek en güzel, en basic elbiselerden. Yaka kısmı çok rahat, kalın askılı, kol altımız çok oyuk değildir. Ve gerçekten şöyle efil efil, döküm döküm dediğim elbiselerden. Bu rengimiz ekleniyor S M L ve X L bedenlerde. X L beden sanıyorum bir üst beden içinde uyumlu olacak. Bir yeni rengimiz daha var, onu da paylaşalım.